Evet, şimdi mütevazi yeleğin birleştirme kısmına geçebiliriz. Dediğim gibi en az yirmi dört motiften yapıp ama uzun e, isteyenler yedi ekleyerek bunu dilediği boyuta getirebilirler. E, öncelikle şimdi on dört tane motifi e, birleştirerek e, başlayalım ve e, ip koparmadan bunu yapalım. Dolayısıyla renk seçimi e, skalası size kalmış ve birleştirme renk tonu da size kalmış. Aynı e, iple de yapabilirsiniz veya benim gibi tek renk ip de kullanabilirsiniz. Ben bu renkle devam edeceğim. Yine koton içerikli ip ve dilediğiniz e, motif, e, çünkü karışık renkli yaptım ben ve e, siz de aynı şekilde yaptıysanız içinizden hangi renk geliyorsa onu alarak başlayabilirsiniz. Öncelikle bu anlatımını yaptığım motifle başlayayım ben. Çekiyorum. Dediğim gibi ip koparmadan e, olabildiğince az ip keserek e, birleştirme e, yaparak devam etmek istiyorum. O yüzden motife öncelikle şuradan başlayacağım. Bu taraftan örerek devam edeceğim. Geleceğim şuraya kadar. Şuradaki kısmını örmeyeceğim ve tekrar bu noktadan itibaren yeni bir tane motif koyup birleştirerek yukarı çıkacağım. Ve tekrar aynı şekilde geleceğim böyle ve buraya indiğimde tekrar motif eklemesi yaparak bunu e, dilediğim e, motif sayısına ulaşana kadar birleştirmeye devam edeceğim. Ve başlayalım. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Çektim. Ve hemen herhangi bir e, köşeden başlayabilirim. Batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpi de üzerine koyuyorum. Bu iki ve bu da üç. Şu an köşedeyim. Ve yine tığ numaram üç buçuk milimetre. Dediğim gibi bir zincir çekerek devam edenler aralara bir zincir çekerek tekrar bu şekilde yapabilirler. Ben bir zincir çekerek devam etmiştim. O yüzden bir zincir çekiyorum ve batıyorum diğer bir zincirlik boşluğa ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir ve üç tane ikili trabzan. Alt sırayı tekrarlıyorum aslında. Tekrar bir zincir çektim. üç tane ikili trabzan sıradaki bir zincire batarak ve tekrar bir zincir çekiyorum. Sıradaki bir zincire batıp üç tane ikili trabzan.
Tekrar bir zincir çekiyorum. Sıradaki bir zincire batıp üç tane ikili trabzan ve köşeye geldim. Tekrar bir zincir çekiyorum. Köşe, köşedeki iki zincirlik yere batıp üç tane ikili trabzan yapıp araya iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Bu sıranın tekrarını buraya da uyguluyorum. Yine buradan bu şekilde köşeyi yapıyorum. Tekrar buraya kadar geliyorum. Tam şu noktada üç tane ikili trabzan yapıp şu noktada tekrar görüşelim. Evet, ben size söylediğim noktaya geldim. Buradan başlamıştık. Tekrar dolandım. Buraya geldim ve buradan itibaren bir zincir çekiyorum. Devam etmiyorum. Eklemek istediğim motifi alıyorum. Motifin herhangi bir köşesine batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Aldım motifi. Bir zincir çektim ve yeni motifin herhangi bir köşesine batarak bu şekilde <clears throat> pardon üç tane ikili trabzan yaptım ve şu motifi çeviriyorum bu şekilde. Şimdi eklemeye buradan devam edeceğim. Buradayım. Ben bir zincir çektim. Karşıdaki bir zincirlik boşluğa batıp sık iğne yapıp tekrar bir zincir çekerek sıradaki motifin bir zincirlik boşluğuna batarak üç tane ikili trabzan yapıp tekrar bir zincir çekip karşı taraftaki karşı tarafın son sırasını yaptım ben. Biliyorsunuz, oraya batıp bir zinciri sık iğneyle tutturup tekrar bir zincir çekip sıradaki son sırası gidilmeyen şu motifteki yeni motifteki bir zincirlik sıradaki yere batıp üç tane ikili trabzan yapıp, çünkü bunun karşısı bu, yeni yapıyorum. Yaptıktan sonra şimdi şuraya batıp bunun karşılığını şuradaki bir zincirde yapacağım. O yüzden önce bir zincir karşıdaki yere batıyorum. Sık iğne ve tekrar bir zincir ve buradaki sıradaki bir zincirlik boşluğa batıp üç tane ikili trabzan yapıp tekrar bir zincir çekip karşı tarafa batıp sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekip sıradaki motife batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum ve tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın birleştirmeye devam ediyorum. Ve sıradaki karşı taraftaki bir zincirlik boşluğa batıyorum. Sık iğne ve tekrar bir zincir çektim. Buradaki motifin bir zincirlik boşluğuna üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip son sırasını gittiğim yerdeki bir zincire batıyorum. Sık iğne ve tekrar bir zincir ve şimdi köşedeyim. Köşeye batıyorum. üç tane ikili trabzan ve bir zincir çekip köşedeki iki zincirlik boşluğa batıyorum. Sık iğne ve tekrar bir zincir çekip köşedeki aynı yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle bakın eklemiş oldum. Ve şimdi yine şurada yaptığım gibi bir zincirlik yerlere üç tane ikili trabzan yapa yapa devam ediyorum. Şuraya geliyorum. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine yeni motifi alıyorum ve birleştirmeye devam ediyorum. Ben şimdi buraya kadar devam edeceğim. Geleceğim şuraya kadar ineceğim. Buraya tabii köşeyi oluşturuyoruz bu arada. üç tane ikili trabzan şurada olduğu gibi araya iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan yapıp bir zincirlik boşluklara üç tane ikili trabzan yapa yapa buradaki köşeye kadar iniyorum. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra yeni motifi alıp tekrar birleştirip yoluma devam ediyorum. Şurada buluşalım. Evet, söylediğim noktaya geldim. Köşedeyim. üç tane ikili trabzan yaptım ve yeni motifi hazır ediyorum. Bu arada bu motifi <laughs> değil, bu motifi anlatmışım. Yani renk olarak aynı motif ama hani renk farklı. Bu motifle e, anlatmıştım size. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra şimdi birleştirmeye devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Alıyorum birleştirmek istediğim motifi yine herhangi bir köşeye batarak yeni motifin üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bir zincir çekip döndürüyorum. Buradaki son sırasını gittiğim motifin bir zincirlik boşluğuna batıyorum. Sık iğne ve tekrar bir zincir çekiyorum. Yeni motifin bir zincirlik sıradaki boşluğuna batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Ve tekrar bir zincir, karşı tarafın bir zincirlik boşluğuna batıyorum. Bir zinciri sık iğne ile tutturuyorum ve tekrar bir zincir çekip sıradaki yere batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum ve bu şekilde burada yaptığım gibi devam ediyorum. Bu şekilde dilediğimiz e, sayı kadar birleştirme yapabiliriz. yedi tane alt zeminde olacak demiştim. Şimdi yedi tane yapıyorum ve dönüyorum. Bu şekilde yedi tane ilk sırayı birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tam bu noktadayım. Şimdi bu şekilde birleştirdik ve buradayım. Buradan itibaren ise tekrar buradaki sırayı normal örüp sıra sonuna kadar geleceğim. Buraya geldikten sonra tekrar bir sıra daha yedi sıra motif birleştirmeye devam edeceğim. Ama ilk önce bu sırayı gitmem gerekecek motif birleştirebilmem için. O yüzden bu noktadayım. yedi tane birleştirdik e, yaptığımız şekilde. Sonrasında iki zincir çekiyorum ve buradaki köşeyi oluşturuyorum. üç tane ikili trabzan. Araya bir zincir çekip tekrar bir zincirlik boşluklara üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu zaten biliyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Şuraya geldiğimde şuradaki detayı ve tekrar bu tarafa nasıl geçtiğimi ise birlikte şimdi yapalım. Evet, söylediğim noktaya geldim. Şimdi buradaki köşenin diğer kalan üç tane ikili trabzanını yapalım. Bir zincir çekiyorum, batıyorum köşeye, üç tane ikili trabzan ve bir zincir çekiyorum. Buradaki birleştirdiğim bir zincirlik kısma batıyorum sık iğne. Şu an yaptım bakın köşeyi. Tekrar bir zincir çekiyorum. Diğer motifin köşesindeki diğer yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle diğer motife geçmiş oluyorum ve diğer motifin de köşesini yapmış oluyorum. Buradaki kısımları bu şekilde yaparak ve yine bir zincir çekip diğer bir zincirlik boşluğa batıp üç tane ikili trabzan yapa yapa ve motiflerin birleşme kısmına geldiğim noktada da bu şekilde yaparak devam ediyorum. Şurada yedinci motifin şuradaki son kısmında tekrar buluşup diğer kısma birlikte geçeriz. Evet. Söylediğim noktadayım. Sıra sonundayım ve sonuncu köşeye bir zincir çekip batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Ve tekrar bir zincir çekip başlangıçtaki ilmeğe batıp sırayı kapatıyorum. Sonrasında şimdi dediğim gibi diğer sıraya geçip yedi tane daha yapmam gerekeceği için tekrar bir zincir çekiyorum bu noktada ve birleştirmek istediğim motifi alıyorum. Yine birleştirmek istediğim motifin herhangi bir köşesine batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine çeviriyorum şunu şu şekilde. Bu motifi şimdi yine buradan birleştirmeye devam edeceğim. Bir zincir çekiyorum. Bir zincire batıyorum. Sık iğne, tekrar bir zincir. Yeni motifin bir zincirine batıyorum. üç tane ikili trabzan. Tekrar bir zincir batıyorum. Tekrar batıyorum. Ve devam ediyorum. Zaten biliyoruz. Tekrar bir zincir batıyorum. İlerliyorum. Tekrar bir zincir batıyorum karşı tarafa. Tekrar bir zincir bu tarafa batıyorum. Köşeye geldim. Bir zincir buraya da batıyorum. Yeni motifin köşesine batıyorum. üç tane ikili trabzan, tekrar bir zincir. Buradaki yere batıyorum. Bu motifin köşesine sık iğne, tekrar bir zincir ve aynı yere batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum köşe için ve yukarıya kadar ilerliyorum. Yeni motifin, şu an yeni sıradayım, yeni motifteyim. Şuradaki köşe noktasında üç tane ikili trabzan yapıp tekrar buluşuyoruz. Evet, yeni motifin köşesindeyim. üç tane ikili trabzan yaptım. Bu noktada şimdi diğer birleştirmek istediğim motifi koyuyorum önüme. Buradan bir zincir çekiyorum. Yeni motifin herhangi bir köşesine batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Ve bir zincir çekip yeni motifi döndürüyorum. Bunları da bu şekilde döndürüyorum bu şekilde. Şöyle koyduğumda anlayacaksınız. Her, herhangi bir köşeye üç tane iki, e, ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve şöyleydi. Bunu bu şekilde döndürdüm. Şimdi tekrar buradan birleştirmeye başlayacağım. Yapa yapa. Şuradaki köşe noktasına geldiğimde şuradaki kısmın nasıl olduğunu ise birlikte yapalım. Zaten şuraların nasıl olduğunu biliyorsunuz. Çoğu kişi de zaten motif birleştirmeyi eminim biliyordur. Tığ işini yapanlar için söylüyorum ama bilmeyenler için de zaten şurada göstermiştim ben. Bu şekilde yapıyoruz. Şu noktada buluşup tekrar şurayı birlikte yapıp şuraya birlikte geçelim. Evet. Yeni motifin köşesindeyim. üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Önce yanındaki motifin köşesine batıyorum. Yani şuraya sık iğne ve karşı taraftaki motifin köşesine batıyorum. Sık iğne ve bir zincir çekip tekrar köşeye batıyorum. Yeni motifin üç tane ikili trabzan yapıyorum ve bir zincir çekip karşı motifin bitirdiğim kısımdaki bir zincirlik boşluğuna batıyorum köşeden sonraki sık iğne ve tekrar bir zincir ve sıradaki bir zincire batıyorum yeni motifin üç tane ikili trabzan ve birleştirmeye devam ediyorum. Orta noktası da bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Ve yine aynı şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Orta noktaları da bu şekilde yapa yapa yedi tane motifin hepsini birleştiriyorum. Sonuncu yedi motifte tam, yani şu noktada tekrar görüşüp bir süreye birlikte geçeriz. Şimdi ben ikinci yedi tane motifi de birleştirdim ve şu anda geldiğim nokta tam bitiş noktası. Buradan itibaren şimdi yukarı çıkacağım ve e, bu şekilde devam edeceğim sona doğru ve ondan sonra tekrar e, İplik dediğim gibi en az sayıda kesmeye çalışarak, şu an hiç kesmedik biliyorsunuz. on dört tane motifi hiç iplik kopar, koparmadan birleştirdik ve yine aynı şekilde bu mantıkla devam edeceğim birleştirmeye, ama önce birleştirebilmem için biliyorsunuz yukarı çıkıp tekrar bu şekilde örmem gerekecek ve sonrasında motifleri alarak birleştirerek devam etmem gerekecek. Tam bu noktadayım ben. Burada sırayı bitirdim. Bütün ikinci yedi tane motifleri birleştirerek sona geldim ve buradan itibaren şimdi buradaki köşeyi yapıyorum. Bir zincir çektim ve tekrar köşedeki iki zincirlik boşluğa batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıp bir zincir çekip bir zincirlik boşluk boşluğa batarak tekrar üç tane ikili trabzan yaparak ve aralara da bir zincir çekip tekrar bir zincirlik boşluklara batıp üç tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Ve bu şekilde yukarı çıkıyorum, köşeye geliyorum, köşeyi oluşturuyorum. Köşede biliyorsunuz üç tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan yapıp şuradaki şuradaki sırayı tekrarlıyorum aslında ve sona doğru geliyorum ve ondan sonra zaten motifleri tekrar birleştirerek devam ediyorum. Evet, ben sıra sonuna geldim. Şimdi e, ön kısım için bir tane motif e, birleştirip tekrar birleştirmeye devam ederek e, asgaride ip kesmeyi e, sağlamaya çalışarak motif birleştirmeye devam edeceğim. E, dolayısıyla şimdi bu noktadayım ve şuraya gitmeyeceğim. Sadece e, köşeye üç tane ikili trabzan yaptım ve bir zincir çektim ve birleştirmek istediğim motifi alıyorum. Onun herhangi bir köşesine batıp birleştirmek için üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu arada bir zincir çektim ve üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra bu motifi şöyle çeviriyorum. Şöyle çevirdiğimde zaten birleştirmeye devam etmiş olacağım. Bu şekilde birleştireceğim. Ama şuraya gitmeyeceğim. Çünkü ben şurayı boş bırakacağım. Boş bıraktığım için de şöyle yapacağım. Şimdi kafanız karışmasın. Uygularken daha iyi anlayacaksınız. Böyle çevirdim. Ve bir zincir çektim. Son sırasını gittiğim motifin bir zincirlik boşluğuna batıyorum. Sık iğne. Tekrar bir zincir çekip buradaki yeni motifin bir zincir boşluğuna batıyorum. üç tane ikili trabzan ve yine bir zincir çekip Diğer kısmın bir zincirlik motifini batıp bu tarafa geçip üç tane ikili trabzan yaparak şuraya kadar birleştiriyorum. Tam şu noktaya geldiğimde buluşup buradan sonraki kısmı birlikte yapalım.